Derde aspect, üçüncü suret. Zie met welk een verheven wijsheid en welgeordendheid zaken worden uitgevoerd. Met welk een oprechte gerechtigheid en uitgebalanceerdheid alle transacties en procedures worden afgehandeld. Gör, zie. Sonra iki tane yapı geliyor. Metle ve welk. Buradaki welkler yine nasıl manası veriyor. Wijsheid, hikmet, welgeordendheid, intizam. Verheven yüce. Nasıl yüce bir hikmet ve intizamla. Zaken işler. Pasif yani worden uitgevoerd. Uitvoeren fiilimiz bireysel öğrenmemizde genelde, yani yüzeysel öğreniyoruz. Genelde birinci manalarıyla yetiniyoruz kelimelerin. Tabi bu tür metinlerde biz kelimelerin detaylarına inme fırsatı da yakalamış oluyoruz elhamdülillah. Şimdi uitvoeren ekonomide bir karşılığı var. İhraç etmek, dış ülkeye satmak manası var bunun. Buradaki manası verrichten, yani yapmak, icra etmek, ifa etmek, yerine getirmek, hayata geçirmek. Evet, worden olunca hayata geçiriliyor ve icra ediliyor. İşler nasıl yüce bir hikmet ve intizamla uygulanıyor, hayata geçiriliyor. Sonra met welk een oprecht, oprechte samimi demek, kılı kılına. Gerechtigheid en uitgebalanceerdheid. Welgeordendheid, uitgebalanceerdheid sinonim, yani dengeyle. Nasıl bir dengeli? Burada da ne kadar hassas bir denge ve adalet ile. Gerechtigheid, adalet demek. Alle transacties en procedures. Transactie bu işlem demek. Procedures de süreç alan meseleler. Yani bütün işler hassas bir adalet ve dengeyle afgehandeld. Buradaki fiilimizde afhandelen. Karara, çözüme bağlamak, sonuçlandırmak, halletmek, çözmek. Deze zaak is afgehandeld. Bu iş karara bağlandı. De bezwaren afhandelen, şikayetleri halletmek. Burada da karara bağlanıyor, yani hallediliyor. Nasıl işler, transacties, işlemler ve süreçler hassas bir denge ve adaletle hallediliyor. Karara bağlanıyor. İki tane örnekten sonra zo vereist de wijsheid van het stadsbestuur dat de vluchtelingen die hun toevlucht hebben gezocht tot de koninklijke bescherming van de stad welwillend zullen worden opgevangen. Vangen, ontvangen'ı işlemiştik bu platformda. Opvangen, topu yakalamak, tutmak manası var. Birinci manası. İkinci manası van vloeistoffen, sıvıların biriktirilmesi. Üçüncü manası horen, yani duymak ama kazara duymak, işitmek manası. Dördüncü manası iemand opvangen. Iemand'la beraber geliyor ki buradaki kullanımı öyle. Birini biri adına karşılamak, birine sorunlarında yardım etmek, birinin adaptasyonuna yardım etmek. Buradaki kullanımı da o. Opvangen. Böylece gerektirir. Zo ile başladığı için fiilimiz öne geliyor. Bakın ondan sonra da isim tamlamamız var. Şu isim tamlamamız de wijsheid van het stadsbestuur.
Hükümetin hikmeti demek. Şu staatsbestuur devleti yürütme. Yani hükümet, devleti yürüten hükümet. Hükümetin hikmeti gerektirir böylece ki de vluchtelingen, sonra die, de vluchtelingen die hun toevlucht, ilticalarını hebben gezocht. Yani mültecilerin iltica etmeleri nereye? Tot de koninklijke bescherming van de stad. Devletin korumasından sığınma talep etmeleri. Yani toevlucht sığınma, vluchtelingen sığınan kişi, welwillend hüsnü niyetli, müsbet, gönüllü, nazik. Yani gönüllü olarak onları kırmadan worden opgevangen. Evet, opgevangen dedik, onları karşılamak. Böylece hükümetin hikmeti de kendisine iltica edenlerin güzelce karşılanmalarını gerektirir. Vereist. Sonra en de gerechtigheid, adalet, vereist. Adalet gerektirir. De gerechtigheid vereist dat de rechten van de onderdanen worden geëerbiedigd en gewaarborgd, opdat het aanzien en de waardigheid van de stad en van haar koninklijke majesteit daar niet onder zullen lijden. Opdat, ta ki veya zodat, günlük hayatta kullanılan zodat böylece manası. Burada şimdi adalet gerektirir. Neyi? De rechten, recht hak demek, hukuk demek. Onderdanen, onderdanen vatandaşlarının. Vatandaşlarının haklarını worden gewaarborgd. Waarborgen temin etmek, garanti altına almak, eerbiedig saygı göstermek, saygıyla muhafazasını gerektirir vatandaşlarının haklarını. Opdat het aanzien en waardigheid van de stad en van haar koninklijke majesteit. Buradaki de zincirleme isim tamlaması. Şurada van de stad, van haar koninklijke majesteit. Koninklijke majesteit haşmet, saltanata ait olan haşmet. Burada da devlete ait waardigheid, saygınlık ve önem. Yani devletin ve saltanatı haşmetin saygınlığının onder zullen lijden, lijden çekmek, olumsuz manalarda honger lijden, açlıktan ızdırap çekmek. Yani niet onder zullen lijden. Dolayısıyla adaleti bunu gerektirecek ki hükümetin veya saltanatın saygınlığı, haşmeti korunsun manasında. Niet olunca niet onder zullen lijden korunsun. Saltanata ait haşmetin ve devletin saygınlığının kıymetinin korunabilsin. Adaletle vatandaşlarının haklarını koruduğu zaman veya saygı gösterdiği zaman. Niettemin ancak niettemin wordt in dit gebied nauwelijks een duizendste gedeelte van datgene vervuld wat overeenkomt met een dergelijke wijsheid, met een dergelijke gerechtigheid. Evet, yukarıdan tekrarlar geliyor. Haşir bahsinin bu yönü gerçekten çok istifadeli. Şimdi aynı wijsheid bir daha geldi, gerechtigheid bir daha geldi. Öğreninceye kadar tekrar ediyor. Elhamdülillah. Şimdi burada een dergelijke wijsheid, yani Böyle bir hikmet, met een dergelijke gerechtigheid, böyle bir adalet demek. Zodanig sinonimi, onu da yarınki derste göreceğiz. Aynı manaya geliyor. Overeenkomt met, yani böyle bir adalete, adalet ile, böyle bir hikmet ile uyumlu yerine gelenlerin binde biri zar zor bu arazide oluyor diyor. Yerine getiriliyor. In dit gebied, yani bu dünyada, bu arazide, bu bölgede wordt vervuld, ifa ediliyor. Nauwelijks zar zor. Een duizendste, binde bir parçası. Gedeelte van datgene. Datgene tabi sonraki gelen kısım. Böyle bir hikmet ve böyle bir adaletle uyumlu olanın binde biri zar zor burada yerine getiriliyor ancak. Evenals jij, Ş sesi var burada. Evenals jij trekken de meeste verblinde personen weg, wegtrekken, zonder bestraft zijn. Çoğu kör kimselerin hakikate görememeleri anlamında senin gibi, muhatabına diyor, senin gibi çoğu kör insanın da, kişinin de wegtrekken fiilimiz yok olmak, kaybolmak, çekip gitmek. Ceza almaksızın, zonder bestraft zijn, cezalandırılmaksızın senin gibi çoğu kör kişinin çekip gidiyor buradan. Dat wil zeggen, yani dat wil zeggen dat hun belangen en hun aangelegenheden geheel wordt overgelaten aan een opperste gerechtshof. Yani şu manaya geliyor ki belang, çıkar, fayda demek. Aangelegenheden önemli işler demek. Yani dolayısıyla önemli işleri ve çıkarları tamamen geheel, gedeelte parçaydı. Geheel tamamen bırakılıyor. Wordt overgelaten. Nereye bırakıldığı da aan. Bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor.